Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve hemen akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
E, programımızdan başlamak üzereyiz. Hatta başladık sayılır. E, şimdi Taşucu Belediyesi tarafından bu yıl ilk kez kurulan, oluşumunu e, yeni bitirmiş olan, başkanın talimatıyla e, kurulan Belediye Kent Orkestrası'nın müzik dinletisiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyoruz.
Onlar için şöyle bir alkış gelsin mi? Tabii. Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Protokolümüzün değerli üyeleri ve sevgili taşucu halkı, hepiniz bu akşamki on dokuz Mayıs şenliğine hoş geldiniz. Öncelikle Öncelikle bütün gençlerimizin, özellikle bütün gençlerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Ulu Önder Atatürk ve bütün silah arkadaşları adına hepinizden güçlü bir alkış istiyoruz efendim. Oropartso artivarem çıkım verin çariç kvaça mi ordini miç kutudo gotiru komasiç kvaşa mi ordini miç kutudo gotiru komasiç kvaşa mi ordini miç kutudo dido do nanina. Hep beraber. Nanina dido dido nana dido dido nana dido dido nanina nanina dido dido nana dido dido nana dido dido nanina. Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutma. Sanma ki hikayesi şu titreyen Dalları düşen yaprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter. Artık artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasam boş, ne kadar yalvarsam boş, sana dönmeyeceğim.
Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte tenlerim senin çayına, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben felek çarkına çomak sokarım. Ben felek tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Yoruldum yoruldum var bilmezken yaş geldi gözden çıktı.
Sildim bildim geri öldüm, dostlar bizi bıraktı. Yoruldum yoruldum kar bilmezken yaş geldi kırdan çıktı. Bildim bildim geri öldüm, dostlar bizi bıraktı. Hamsini gelir beyler, bizim yaylalarda yaylar, bizim yaylalarda yaylar. Hamsini gelir beyler, bizim yaylalarda yaylar, bizim yaylalarda yaylar. Yavuk dilimiyim, yavuk ölümüyüm, yavuk dilimiyim, yavuk ölümüyüm. Harman bizi baylar, harman bizi baylar. Ağlama sızlama anam benim, bir gün biter yaralar. Sarıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaksın? Vuruldum vuruldum baksana canım, yerde mi kalacaksın? Sarıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaksın? Vuruldum vuruldum baksana canım, yerde mi kalacaksın? Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bize verilen e, sürenin e, sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Sağ olun, var olun efendim. Başka programlarda görüşmek umuduyla. Başkanımız bize bu imkanı verdiğinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim.
Daha iyi yapsınlar, daha çok eğlenelim. Hep birlikte gaza gelelim. Şimdi e, Kent Orkestrası, Orkestrası e, yeni oluşum gerçekleştiren bir grup. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Ellerinden geldiği kadar bizi eğlendirdiler ki ben eğlendim. E, şimdi e, e, yeni kurulan Belediye Kent Orkestrası'na e, çiçeklerini vermek üzere e, Taşucu Belediye Başkanımız Yaşar Açıkbaş'ı sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Değerli misafirler, e, yaklaşık Oktay Bey, baterist, Taşucu'na e, iki ay önce falan taşındı. Bir ay önce falan bir oluşum yapalım dedik. Beraber Silifke genelinde, Taşucu genelinde amatör müzikle uğraşanları toparlayalım, bir orkestra kuralım dedik. Sağ olsunlar, gerçekten güzel oldu. İnşallah bundan sonra daha da başarılı, daha da hızlı bir şekilde devam ederler. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir ay bir süre içerisinde harikaydı. Sağ olun.
Profesör Durmuş Tezcan Lisesi öğrencilerinin hazırlamış olduğu müzik dinletisiyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Tabii ki alkışlarınızla.
Hepiniz hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum.
Bu aşk çoktan yol almış ve sen bana göresin, iyirisin kalbimin. Bu aşk çoktan yol almış ve sen bana göresin, iyirisin kalbimin. Ben unuttum her şeyi, görmeden tam gerçeği. Boş ver, boş ver. Ağladın ya, kıyamam dönerim nedensiz ağladın ya. İnadım geçiyor bedelsiz gözyaşından. Bir acı bitiyor sonunda, ağla şimdi istiyorsan mutluluktan. Ağladın ya, kıyamam dönerim nedensiz ağladın ya. İnadım geçiyor bedelsiz gözyaşından. Bir acı bitiyor sonunda, ağla şimdi istiyorsan mutluluktan. Bu aşk çoktan yol almış ve sen bana göresin, iyirisin kalbimin.